Bugünkü yolculuğumuz Afganistan'a. 40 milyona yaklaşan nüfusuyla Orta Asya'da bulunan önemli bir ülkedir. Nüfusunun yarısı çocuklardan oluşmaktadır. Yani 20 milyon çocuk. Dünyadaki yetim ve kimsesiz çocuk sayıları doğal ya da insan eliyle üretilen krizler nedeniyle her geçen gün artıyor. Ülkede her 1000 bebekten 104'ü bir yaşına gelmeden hayatını kaybediyor. Yetimhanelerde kalan çocukların rakamları net olmamakla beraber %80'inin sosyal yetimlerden oluştuğu bilinmektedir. Yetim Vakfı'nın çalışma sahasında yaklaşık 1 milyar çocuk bulunuyor. Bu kapsamda Kurban Bayramı'nda Afganistanlı yetim çocuklarla buluşuyoruz. Sizler de bu yolculuğumuza katılabilirsiniz.